Patronu yönetmek bölümü. Bunun aslında yöneticiler için çok önemli tüyolar içeren bir bölüm olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Çünkü gerçekten profesyonellerin hayatında, özellikle patronla birebir çalışan profesyonellerin hayatında böyle bir mevzu var. Burada yaşanan sorunlar ne olabilir ve bunlarla başa çıkmanın yolları nedir?
Evet. Şimdi bu patron nasıl yönetilir, yönetilmelidir diye de bir bölüm yazdım. Doğru. Ve eminim çok da ilgi çekecek. Herkes belki önce orayı yakacaktır.
Kesin. Çünkü orada çok anekdot var bir yandan da sizin yaşadığınız.
<laughs> Anekdot da var. Anekdot da var. Tabii benim farklı bir deneyimim oldu. Ben akademik çalışma sonrasında Türkiye'ye döndüm ve 3 yıl kadar Citibank'te çalıştım. Citibank belki de çalışabileceğiniz en kurumsal oturmuş bankalardan bir tanesi. Ondan sonra birdenbire tamamen öbür uca, sıfırdan kurulan bir bankada bir girişimci patronla Hüsnü Bey'le beraber yola çıktık. 19 sene çalıştık. Bu 19 sene içerisinde birçok kriz yaşadık. 94 krizini yaşadık, 2001'i yaşadık vesaire. Bütün bunların sonucunda bir ilişki tabii ki oldu aramızda. Ve bu ilişkiden çok güçlü yönler ortaya çıktı. Bunun tamamlayıcı bir takım özellikleri oldu ilişkilerimizin. 19 yıl sonra banka satılınca ben yoluma bankayla devam ettim. Hüsnü Bey'le yollarımız ayrıldı. İş hayatındaki yollarımız ayrıldı. Daha sonra tamamen bir kurumsal yapıya doğru geçtik. Yunanistan'ın en büyük bankası bankamızı satın aldı ana hissedar olarak. Orada da 4 tane yönetim kurulu değişikliği yaşadık. Yani oradaki patronum diyelim 4 kere değişti. Arkasından Yunanlar bankayı sattı, Katarlar aldı bu sefer. Orada da 2 kere yönetim değişikliği oldu. Dolayısıyla oldukça farklı patronlarla, farklı ortamlarda çalışma fırsatım oldu. Buradan edindiğim deneyimleri de böyle özetleyerek bir bölüm yazma arzusu oldu. Eminim <laughs> faydalı olacaktır. İlginç bir şey oldu.
Yani hiç işe yaramasa okuması son derece zevkli.
Zevkli. <laughs>
Bir ilke var mesela orada yazdığınız. Sistem kur, patron karışmasın diyorsunuz.
Çok önemli.
Galiba omurgasını da bu oluşturuyor değil mi?
Çok, çok basit.
Bir de mesela hani araç alımından bir örnek veriyorsunuz.
Evet.
Onu tekrarlar mısınız rica etsem?
Evet. Tekrarlayayım. Şöyle, şimdi bir patron boşluk doldurur diye bir kavram var. Yani bir şey sisteme kurulmamışsa, kuralları belli değilse hemen patron devreye girer, bir karar alır. Mesela bankaya araba alınacak. En basitinden bu arabalar ne renk olsun? Gidip bunu sorarsanız mutlaka bir fikri vardır. Ya bana niye soruyorsunuz demez patron. Der ki işte koyu renk olsun ki kir göstermesin, işte az su sarfiyatı olur falan. Kendine göre bir mantık yürütür ve o karar verilir. Oysa kurumsal yapıda alınmış daha evvel bizim bankamızın kurumsal renkleri şunlardır, şundan dolayı da arabamızın renkleri budur diye bir prosedür ve sistem kurulmuşsa ve bu belliyse bir sonraki alımda artık ona karışılmaz ve biter. Bunun gibi ikramiye ödemelerinden işte her nevi karara kadar ne kadar sistematik yapılar kurulabilirse patronlar o kadar dışarı çıkmış olur. Onlar da rahat eder aslında. Onlar da her işin içinde olmak istemiyordur belki ama patronun kendi Bende de var bu yani. Ben de insanların patronluğunu yaptım. Bana da bir şey sordukları zaman mutlaka bir fikir söyleme ihtiyacı hissediyorum. Ama kendimi biraz da bu konuda terbiye ettim diyebilirim. Ya bana sormayın dediğimde oluyor yani benim kendi <laughs> yöneticilerime. Bunu da siz karar verin. Dolayısıyla orada bir patron yönetimiyle ilgili ilginç bir bölüm oldu. Evet.